Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Kanal 7 ekranının günlük dizisi olan Emanet dizisi günlük dizi olarak seyircisiyle buluşmaktadır arkadaşlar. Emanet dizisi oyuncularından gelen kamera arkası özel görüntüleri sizler için video halinde sunmaktayız. Videolarımızı beğenirseniz ise kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanal 7'nin günlük dizisi olan Emanet dizi çekimleri hızla devam ediyor. Birbirinden güzel bölümleriyle, sürükleyici hikayesiyle herkesi ekranlara kilitleyen Emanet dizisinden gelen muhteşem kareleri sizler için paylaşıyoruz. Umarız videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Bizden bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler.